Merhabalar dostlar. Arkadaşlar iki halka arzımızın da artık onaylı izahnameleri tamamlandı. Ege Yapı'yı biliyorsunuz ki hafta sonu açıklanmıştı. 28-27 Aralık arasında. Buradan tabii ki ne kadar alınacağını söylemiştik ama yine hatırlatacağız. Gülermak Ağır Sanayi'de arkadaşlar 31 Aralık itibariyle açıklandı gözüküyor. Şimdi Gülermak'ta arkadaşlar %40'ı bireysele, oldukça düşük bir oran, onu söyleyelim ve buradan baktığımız zaman %50'si kurumsal yatırımcıya, %10'u da fazla almak isteyenlere tahsis edilmiş gibi gözüküyor. Toplam talep toplama tarihi 8, 9, 10 Ocak'a karşımıza katılım endeksine uygun ve nakit paranız varsa cash arkadaşlar alırsınız, yoksa bakarsınız. Buradan baktığımız zaman da toplam eğer arkadaşlar ek satışlarla beraber, onu söyleyeyim özellikle burada, yani ek satış olmama ihtimali var ama biz ek satışlarla beraber yaptık bunu. 400 bin kişi katılırsa 39 lot arkadaşlar, 500 bin kişi katılırsa 31 lot olarak karşımıza çıkıyor. Ortalama 5000 lira katılmak makul gibi gözüküyor katılmak isteyenler için. Ege Yapı'ya da baktığımız zaman Ege Yapı'da arkadaşlar 92 lot gözüküyor. Bu da 400 bin kişiye göre 1377 lirada yeterli gibi gözüküyor. Şimdi buradan Ege Yapı'da 6, 7, 8 Ocak'ta, bunu da unutmayın. Katılım endeksine uygun değil. Burada da arkadaşlar nakit olarak karşımıza çıkıyor cash parayla. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.